Hemşerilerim.
Çok sağ olun.
Canım hemşerilerim.
Allah'ım Allah'ım.
Abla görüyor musun bak?
Şu güzelliğe bak.
Bizimkiler de Antep uşakları kadar güzel yani.
Vallahi aynen öyle.
Sayın Bakanım, Özel Kalem Müdürü.
Evet, evet. Evet, ben de sosyal medyadan tanıyorum oğlumla. Çok memnun oldum.
Ben de sizi tanıyorum efendim. Hoş geldiniz.
Sağ ol oğlum. Çok teşekkür ederim.
Sefa getirdiniz.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Biz de bekliyoruz inşallah. Allah kolaylık versin. Ellerinize sağlık.
Taş taşı yemesin diye. Boş kalmaması lazım. İbn Haldun şey diyor, insan beyni diyor değirmen taşına benzer diyor. İçine bir şey atmazsanız kendi kendine öğütür durur diyor. Borunun uçları su az geldiği zaman hep dolu olması lazım ya. Su az olduğu zaman borunun ucunu inceltiyoruz. Tazyik artıyor ama tork düşüyor bu sefer. Taşı döndürme gücü düşüyor. Su bol olduğu zaman da bu daha geniş uç takıyor ki daha fazla buğday üretelim diye.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, çok memnun oldum.
Merhaba. Burada kafeteryamız.
Kadın eli değdiği belli. Nasıl güzel olmuş.
Evet.
Şirin.
<laughs> Evet.
Şirin bir yer olmuş. Merhaba. Nasılsınız?
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Nasılsın kızım? İyi misin?
İyiyim.
Maşallah. Allah esirgesin.
Teşekkür ederim.
Bal rengi.
Bunlar soğan sarkıtlarıdır. Soğan sarkıtlar Ballıca Mağarası'nı diğer mağaralardan ayırır. Soğan sarkıtlarıyla Ballıca Mağarası uluslararası bir önem taşır, önem kazanır. 2019'da UNESCO'nun miras listesine girmesinin nedeni özgün soğan sarkıtlardır. Bunlar bal rengi kalsit kristalleri. O nedenle bu mağaranın ismine Ballıca adı verildi.
Evet, muhteşem. Çok, çok beğendim.
Evet, kalsit kristalleri.
Hoş bulduk annem.
Seviyorlar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Şifa bulmaya geldik.
Ne güzel. Allah şifa Allah'tan inşallah.
Amin inşallah.
Bu da vesile. Allah sağlık, afiyet versin.
Varsa size de inşallah.
Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Güle güle, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ahi Paşa Camii, Ahi Evran Vakfı'ndan 1280 tarihli.
Ha.
Ahşap
Sayın Bakanım, şu görüntü çoğu yerde bulamazsınız. Kalenin
Savunma Kalesi. Ama şu doku, bak arkada Ulu Cami'nin minaresi de gözüküyor. Böyle devam eden dağlarla taşlanan bir mimarimiz var. Şimdi Tokat'ın geçmiş tarihini kısmen anlattık. Çarşı pazarda hamallar sırtında küfe varken dinlensin, üst kotlara çıkarken istirahat etsinler diye ihtiyarlar. Bu şehirde kilim formunda hasır dokunmuş. Yani bu artık işin başka bir boyutu yani.
Aynen. Ustalık.
Albert Gabriel 1932 şehir planı. Anadolu'da 18 tane şehrin adımlama yöntemiyle şehir planını çizmişler. İpek burada üretiliyor. İplik burada iplik haline geliyor. Boyahane Tokat'ta ve dokuma burada.
Renk de çok güzel olmuş.
Evet.
Soldaki ketin. Seramikte de siz çok daha öncesiniz ama hep sade. Bakın size ait bir tarz var.
Evet. Evet. Pamuk presleri ve tütün presleri.
190'lar. Şu anda işin erbabı usta gelse dokuma yapabilecek düzeyde. Diş hekimliği. Beyaz. Ne var? Tokat kebabının yok. Benzer gözükse de kendi içerisinde farklı. Şimdi elmalı deseni bizim Tokat'ta çok meşhurdur. Bak. Elmalı yazma. Kubbeye bakın. Yine merkezi plan tipi. Bizim Türk İslam medeniyetine ait bilinen tek umumi bağımsız helal binası.
54-70 yıllar arasında yapılmış bir medresemiz.
Şu fonda arkada muhteşem bir görüntüsü var. Tam fotoğraf. Tam şurası. Çak. Şu restorasyon bittiğinde kaleyi aydınlatacağız.
Gülümseyin, gülümseyin.
250 yıllık bir seccade. Aynısını ben tekrar replika olarak çalıştım orijinalinden.
Aynısını yapmış.
41 tane kalıp var bunda.
Çok başarılı.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Yöresel ve el sanatlarını da tek tek inceledi. 750 yıllık geçmişi olan Tokat el basması.
tam bahar rengi olmuş. Çok güzel. Çok beğendim renkleri. Kullanılan renkler de çok asil güzel. Geçişler muhteşem. Çok güzel.
Burada ocak var. Ocak çok fonksiyonel. Yarı merkezi ısıtma sistemi gibi de diyebiliriz. Yandaki hamamda 7/24 sıcak suyu sağlıyor. Albümü var. 20 tablo, 12'si Tokat konağı.
İlahi yarabbim.
Ve bunu
İnsan bu odadan çıkmaz.
Ay ya.
fotoğraflama şansımız yok. Üç boyutlu çekemediğimizden fotoğrafta düz gibi gözüküyor sanki. Kubbeyi gösteremiyoruz.
Burası da bir Mevlevihane. Tokat'ın ilk Mevlana hayattayken zaten kurulan Mevlevihanelerden biri.
Tokat konaklarının olmazsa olmazdır tavan ahşap işçiliği. Daha devasasını gördük. Dedenin mesnevi derslere verdiği yer olarak tahmin ediliyor. Camilerden toplanan küçük boy seccadeler bir din büyüğüne veya merkez camiine teberrüken bir sancak bırakıyor.
Ha.
Ve dört büyük halifemiz var. Sayın Bakanım şu ilginç.